He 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 hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, Kargo Simülatör'de dün yüklediğim bir videodan sonra Kargo Simülasyon'da Simülatör iki bin on dokuzda yeni bir aldım. Size onu göstereceğim. Şu an An- Yozgat ee, Yozgat Şırnak yolundayız. Yeni tırımı gösteriyorum. Ee, yeni aldım. Eee yüz altmış bin T L'ydi hatırlıyorsam. Scayna böyle. Ee, dur şöyle yana çekeyim de. Salak adamlar şey yapmasın. Botlar şey yapmasın. Şöyle. Çarpıyorlar, sonra ben yiyorum dört bin lirayı. Durun iki dakika, şu oyunun, şu arabanın sesini biraz kısalım. Evet arkadaşlar, yeni aldığım tır böyle. Ee, bu böyle normalde çok kötü bir tır. Ama yani modifiye edince güzelleşiyor tabi. Ben her şeyini fullledim. Şu an on dört bin T L'm var. Götürdüğüm, götürdüğüm şey de e, Sara dünyayı taşır. E, kargo olarak. Onu götüreceğim şimdi. Sonradan da şey olacak arkadaşlar. Sonradan da man var. Bir tane man dört yüz mine. Ee, onu alacağım iki yüz milyara. Çok güzel bir tır. Şöyle biraz tırı göstereyim size. Tabi tırın içi biraz kasıyor nedense. Ben öbür telefonlardan oynadım. Onlarda da kasıyor. Ay. O yüzden ben dışından oynamayı tercih ediyorum. Öbür tırlarda öyle olmuyor. Bu tırı aldığım için çok pişmanım. Neden? Çünkü ee, ben bu tırı aldım. Şey, e, içi çok kasıyor. İçten sürülmüyor. Bir de çok yavaş gidiyor. Benim ilk aldığım Renault var ya, ay ikinci aldığım mor renkteydi. Dün videosu gelen tır. E, o o e, iki yüz otuz falan basıyor. Ay iki yüz yirmi falan basıyordu. Bu iki yüz otuz beş falan basıyor. iki yüz otuz sekiz mi ne basıyor? Yani çok az gidiyor. Yani rampalarda bile oyunun ilk verdiği yirmi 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 beş tırlar var ya, e, Ford'un böyle var eskileri. E, onu zor zor geçiyor bu tır. Yani rampa aşağı kolayca alıyor da.
E, rampa aşağı olmayınca böyle bazen alıyor o tır. Bazen tabii ben geçiyorum hep onu da. E, yani zor geçiliyor. O son vitesle giderken kafa kafaya gidiyor. Sonradan zor zor geçiyorum. Çünkü o tırın da sıkıntısı şey, rampa yukarı çıkamıyor. Ben rampa yukarı çıktığımda çok da güzel çıkıyor bu tır. O, onun tek iyiliği o. Şimdi şöyle biraz gidelim. beş yüz yedi kilometre kaldı. Dün ben dedim Ankara'ya gidecektim dün oyunda. Ee, şöyle lambayı da açalım. Ankara'ya gidecektim. Onun videosunu çekecektim. Sonradan Ankara bitti hemen. Böyle oyun bir değişikleşti. Sonradan da ben bu tırı aldım direkt. Ankara'ya gittikten sonra. Şimdi bu kargoyu da götürdükten sonra bir el daha oynayacağım. altmış milyarlık alacağım. Bir tane daha kargo alacağım. altmış milyara. Sonradan da altmış milyara. Bende elli var. elli bin liralık şu an. E, elli milyar. on milyar bende var. altmış milyar. Bu tır yüz elli milyar. Sonradan iki yüz on milyar ediyor. Tabii küsürlerini yapmadım. Sonradan da iki yüz on milyar yapıyor. Sonradan da benim alacağım tır iki yüz altmış milyar mı ne? Yani elli milyarlık daha tır götürdükten sonra lobet. elli milyarlık daha götürdükten sonra ee, yapacağım şey işte. Bunun şeyi çok kötü. Ee, ilk aldığım Renault, mor Renault. Ee, Renault'un şeyi vardı. Ne güzel. Ee, böyle çok yüksekti. Yüksek olduğu için de aynaları çok kolay görüyordum. Çok kolay görüyordum ama bakın direksiyon şu, e, şu böyle direksiyon var ya aynanın yanında. Direksiyonu şey, direksiyon yüzünden göremiyorum şeyi. O, o kadar küçük yani şey. Hmm, o kadar alçak bir tır. Renault upuzun. Onunla bırak direksiyonu her yeri görüyordum. Tabii oyunda hiç işimize yaramayan Roterdar boş boş yani. Hiçbir işe yaramıyor. Bu oyunda hiç kimse, yani şimdiden söyleyeyim, bu oyunda hiç kimse Roterdar'ı kullanmıyordur. Çünkü tırların kalkışı çok uzun sürüyor. Böyle tır tın tın diye gidiyor. Ama normalde öyle değil tırlar.
Şimdi saçma saçma tırla yani gaza basmaya kork, ay frene basmaya korkuyorum ben. Yoksa yarım saatte anca çıkabiliyorsun elliye. Hele o oyunun ilk arabası. Allah'ım cenabet midir nedir ya? O bir ayrı. Bir de rampaların rampadan iniyorum mesela şu an. Rampadan inerken tırlar çok kasıyor dediğim gibi şu an. Yani bütün telefonlarda kasıyor. O yüzden ben en hızlıyı alıyorum. Sonradan da en hızlı olduğum için adamlar iki bana yetişemiyor yani. Adamlar hele bana yetişse ben sıçtım. Yani mazot alsak mı gerek yok ya. Bundan önde bir yerde varsa oradan alırız. Ve böyle tırlar çok şey yapıyor. Buradan mesela rampadan çıkarken çok şey yapıyor. Oğlum bura ne lan? Burayı hiç görmedim ben böyle bir rampa. Oo, rakım bin beş yüz. bin beş yüz rakım var şu an. elli, yetmiş altı, doksan altı. Oo, bayağı var. Rakım ama bazen böyle bir rampa inişi oluyor. Onu ne seviyorum ne sevmiyorum diyorsun ama sevmiyorum. Çok adamlar yavaş gidelim diye oyundaki oyunun şerefsizliği bu. Ee, yavaş gidelim diye adamlar şey yapıyor ya. Bak rampadan gidiyorum şu an. Şuradan şimdi bir dönüş olacak. Dönüş yeri olacak. Aha bak şu an bura. Bak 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 dönmüyor dönmüyor. Tır dönmüyor. Bak kasıyor, kasmaya bak. Oo, bunu hiç sevmiyorum işte. Öyle bir yapıyorlar ki virajı. Burada gerçek hayattaki adamı bırak. Ben bile öldüm ya. Bir de hep aynı yol. Neyine gidiyorsak. Yani E T S ikinin ee, Türkiye modunu yüklesek daha iyi. Böyle gidelim. Tam Şırnak'a girerken ee, ben yeni videoya başlarım. Ondan sonra da konuşuruz. Ee, Şırnak'a girerken ben videoyu başlatırım tekrar. Sonradan da Şırnak'a girerken tırı da alırken çekerim hatta.
Şimdi şurada bitirelim. Hayır, bitirelim. Bitirelim, bitirelim. Hoppa. Şimdi şöyle bir, bir yüz lira değil de bir yet ne kadar üç yüz liralık bir dolduralım. Ah be, üç yüz bir olsaydı şu an şurada tam üç yüz lira görüyorduk. İşte. Sonra şöyle gelelim. Şimdi şöyle gidelim, geçelim, geçelim, geçelim. Has ya. Bir de oyundaki botlar da şey yapmıyor ha. Şuraya park etmeye çalışıyorum, öyle bitireyim videoyu. Direkt çıkıyorum, bismillah. Aha çıktım, yemin ediyorum. Biraz ileri gidelim. Şöyle. Şimdi benzincide dursaydım şey olacaktı. Biliyorum. Ee, böyle oyuna tekrar girdiğimde ne tarafa doğru gitme pan paniği oluyor. Çüş, ne kim vurdu? Sen niye durmuyorsun? Ben ilerliyorum. İşte şimdi böyleyiz. Şimdi burada videoyu kapatayım. Şöyle videoyu burada kapatayım. Akşama gece yeni video gelecek. Ee, ne videosu? Brawl Stars oynayabilirim belki. Belki de tekrar bunu oynarım. Kapatıyorum arkadaşlar. Abone olup, ay, abone olup like atmayı unutmayın. Ben gidiyorum. Bye bye. Hadi bye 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 bye.